Merhaba arkadaşlar. Karşınızda ALES dördüncü soru adayı var. Konumuz ise faktöriyel kavramı. Faktöriyel neydi? Hemen bir hatırlayalım. Mesela n faktöriyel sayısı n sayısından n eksi bir, n eksi iki bu şekilde azaltarak ardışık sayıları bire kadar çarpıyordum. Bir örnek verelim. sekiz faktöriyel sayısı sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört, üç, iki, bir. Yani sekizden bire kadar olan ardışık sayıların çarpımıdır. Bunu hatırladığımıza göre sorumuza geçelim. Burada toplama işleminin sol tarafına bakıyorum. Öncelikle burada en küçük faktöriyelim yedi, altı ve beş arasından beş faktöriyel. Demek ki diğerlerini beş faktöriyel cinsinden yazmam lazım. Nasıl yani? yedi faktöriyel sayısını yedi çarpı altı çarpı beş çarpı şeklinde açmaya devam edebilirim. Ama burada bu işlemi durdurabilirim. Çünkü beş faktöriyel de beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı birdir. yedi faktöriyeli açarken de bununla karşılaşacaktım. O yüzden durdum. Eksi altı faktöriyeli de altı çarpı beş deyip durdurabilirim. Bölü beş faktöriyel zaten var. Artı, şimdi sağ tarafına bakıyorum. Burada da dört, üç, iki var. En küçük iki olduğu için her birini iki faktöriyele kadar açıyorum. üç çarpı iki faktöriyel bölü iki faktöriyel. Daha sonra yapmamız gereken şey paranteze almak ki sadeleştirebilelim. Her birinde beş faktöriyel olduğu için burada yedi çarpı altı tane beş faktöriyel var. Yani kırk iki tane. Burada altı tane beş faktöriyel var. O yüzden altı kaldı geriye. beş faktöriyel alırsam aradaki işlemim eksi. Bölü beş faktöriyel artı dört çarpı üç tane iki faktöriyelim var. on iki tane eksi. Burada kaç tane iki faktöriyelim var? üç tane. Burada da ne yaptık? iki faktöriyel parantezini aldık. Bölü iki faktöriyel. Artık çarpma durumunda olduğu için iki faktöriyeller sadeleşir. Burada da beş faktöriyeller sadeleşir. kırk ikiden altıyı çıkarırsam otuz altı artı on ikiden üç çıkarsa burası da dokuz olacak. otuz altıya dokuz eklersem cevabım da kırk beş gelecek. O yüzden cevabımız Edirne.